Evet gençler, hoş geldiniz. Bir, bize bir kendinizi tanıtın bakalım.
Davulda Kasım, klarnetçi Hüseyin.
Evet. Evet.
Sinop'un veli nimeti olarak burada kına, nişan, sünnet, eğlencelerde bulunan klarnetçi Hüseyin, davulcu Kazım, davulgacı Kazım.
Bugün ne yapıyorsunuz?
Bugün ne yapıyoruz? Ramazan, burada herkesin Ramazan ayını en içten dileklerimle kutluyorum. Allah'ım, Rabbim bütün herkesin, bütün Müslüman cemiyetinin, Müslüman insanlarımızın, kardeşlerimizin Ramazan ayı mübarek olsun.
Bugün ayrıca
Ayrıca bugün Romanlar Cemiyeti'nde, federasyonumuza, burada Romanlar Dernek Başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Romanlar Günü.
Roman Selanik Göçmen, Selanik Göçmen Drama. Buradan herkese selamlarımız olsun. Bu Romanlar Federasyonu'na da, Romanlar Günümüze de minnettarız. Roman olduğumuza şükürler olsun, hamdolsun. Elhamdülillah Müslümanız.
Hayırlı.